Herkese merhaba dostlar. 24 Nisan 2020 Türkiye'de sokağa çıkma yasağı var. Evlerdeyiz. Sizler için çok güzel bir video çekeceğim. Thunderstruck inceleyeceğiz bugün. Nasıl bir şeymiş birlikte göreceğiz. Evet, uzun zamandır istediğiniz bir parçaydı. AC/DC Thunderstruck. Nasıl bir parça? Zorluk olarak orta seviyeyle biraz zor arası. İşte meşhur bir riffi var biliyorsunuz. Onu çalmak birazcık zor olabilir. Penalama işi bu, alternate picking işi böyle biraz makine gibi olması lazım sağ elin ki ona eşlik etsin. Şimdi onu inceleyeceğiz. Parça zaten benim çok sevdiğim parça. AC/DC dünyada en sevdiğim gruplardan bir tanesi. Umuyorum ki bir gün canlı izleme şerefine de nail olacağım. Öyle hayal ediyorum. Evet, Türkiye'ye de hiç gelmediler. Dünyanın en pahalı gruplarından bir tanesi zaten. Bir de bu döviz kuruyla organizatörlerin artık yabancı grupları getirmesi iyice zorlaştı. Bakalım izleyebilecek miyiz, orası muamma. Şimdi parça arkadaşlar çok önemli bir rifften oluşuyor. Zaten bütün parçanın olayı o meşhur riff işte sizin bildiğiniz. Şimdi bu riff'i ben size önce isterseniz bir altyapının üzerine bir çalayım. Ondan sonra bir konuşalım bakalım, inceleyeyim nasılmış görelim. Şimdi gelelim nasıl çalındığına. Şimdi dedik ya, burada çok önemli bir penalama var, sağ el var. Sonra bu penalamaya eşlik edecek bir sol el gerekli. Bu ikisinin senkronizasyonu birazcık zorlayacak sizi ama çalışarak aşılmayacak bir şey değil. Şimdi önce kısacık bir nasıl bir şey olduğunu göstereyim, sonra başka yerlere getireceğim konuyu. Şimdi Si telinde gerçekleşiyormuş, yani ikinci telde gerçekleşiyor olay. Aşağıdan tabları görüyorsunuz.
Şimdi ilk riffimiz çok kısa, 4 ölçü sürecek ve bir daha hiçbir zaman yapmayacak. Sadece en başta yapıyor onu. İkinci telde 4 ve 7, ardından 5 ve 8'e gidecek. Fakat aralarda sürekli 0 tınlatıyor arkadaşlar. Zaten 0'la başlıyoruz ve şöyle bir şey çalıyoruz. Yavaş gösteriyorum. Bakın 0, 4, 0, 7, 0, 4, 0, 7, 0. Bunu nasıl yapıyoruz? Arkasından aynısını 4, 7'ye bir perde kaydırıyor, 5 ve 8 şeklinde çalıyor. Şimdi hızlı çalınca da şöyle oluyor tabii sırayla. Zaten bu kadar. İşte 4 ölçü değil mi? 2, bir bunu, bir bunu, bir bu, bunu şeklinde. Birer kere çalıyor. 4. pozisyondan, 5. pozisyondan, 4. pozisyondan ve 5. pozisyondan şeklinde. Burada çok önemli bir şey var arkadaşlar. Parçanın klibinde Angus Young çalarken pena yapmıyor, pena kullanmıyor. Penalama yapmadan sanki legato gibi çalıyor. Yani hiç böyle bu el havada, o bir artistik aslında. Ve sadece sol eli kullanarak çaldığı için bunu izleyen bazı arkadaşlar şarkıyı da o şekilde zannediyor. Hayır. O klipte yapılmış bir artistik hareket. Aslında parçayı dinlediğiniz zaman albümü kütür kütür pena sesini duyuyorsunuz. Yani orada penaladığını anlıyorsunuz. Pena kullanmadan legato çalınmaz mı? Çalınır. Şöyle o da olur. Şuradan 1 ve 3. telleri susturuyorum parmağımla ve şöyle yapıyorum bakın. Sonra deyip diğer pozisyona gidecek. Yani bu legato şeklinde de oluyor. İşte hiç tutmazsak, susturmazsak olmaz mı? Olur. Ama ne oluyor bakın, kazayla diğer tellere vurunca işte elim parmağım o gürültü çıkartıyor. O yüzden buradan 1 ve 3. teli susturarak daha garantiye alıyoruz aslında işimizi. Şimdi ama biz tekrar işin özüne dönelim. Penalama var dedik. Şimdi bu iki elin senkronizasyonu çok zor arkadaşlar. Yani bayağı bir ısınmak gerekiyor. Ben 10 dakikadır çalıyorum bu videodan önce. Tam olarak ısınamadım. Şöyle bir yarım saat, bir saat çaldıktan sonra göreceksiniz parmaklarınızın kendiliğinden aktığını. Tekrar gösteriyorum. Yavaş çalışacaksınız, şu şekilde çalışacaksınız. 4, 7 ve 5, 8.
Şimdi buradan şöyle 12. pozisyona gittiğim asıl bir riff başlıyor ki bu riffi zaten işte parça boyunca baştan sona çalıyor. Çok az aralık veriyor. Şimdi burada ne var? Yine penalama aynı hızla ve hiç durmadan devam ediyor sağ elimiz. Şu. Şu hiç durmuyorken şimdi siz en güzeli aşağıda tablardan aslında rakamları takip etmeniz. Yani ben böyle tek tek söylesem de akılda kalıcı olmaz. Tek aklınızda tutmanız gereken pena sürekli aralarda 0 yani Si notasını veriyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yapıyormuş yavaş. Ne yaptık? 12, 10, 9, 10, 9, 7, 9, 5, 7, 4, 5, 4 falan filan. Dediğim gibi rakamları ben söyleyince olmuyor. Siz aşağıdan rakamları takip edin. Bunu da hızlı çaldığım zaman şöyle bir şey çıkıyormuş. Şimdi hızlı çalmak gerçekten bu şarkıyı biraz zor dedim ya. Yani böyle kolay bir parça değil. O yüzden bayağı böyle spor yapar gibi önce bir ısındırmanız gerekiyor bu sağ elinizi, şu penalamayı. Şunu önce bir ısındıracaksınız. Sonra sol elin ona senkronizasyonu için de bir dediğim gibi yarım saat bir saat çalışacaksınız. Ondan sonra göreceksiniz nasıl çok daha iyi senkronize olduğunu iki elinizin. Daha sonra işte bir iki böyle bridge ve nakarat kısmı var. Çok basit. Şöyle bir şey varmış, power akor. Yani onları kendiniz zaten bakarak direkt çözersiniz ama. Ne yaptı? C power akor, La power akor ve Mi power akor üzerine gidiyor. Si, La, Mi, La, La, Mi. Si, La, Mi, La, La, Mi. Burası çok basit. Yani acayip basit hem de. Sonra başka bir bridge'i var parçanın. Şöyle bir şey yapıyor. Aynı 3 akor. Hep aynı şey. Yapıp tekrar Si'ye çözülüyor arkasından.
Falan filan diye devam ediyormuş. Yani bizim aslında bu videodaki amacımız şu: riff'e çalışmak. Anladınız mı? Ya başındaki riff'e çalışmak ve sağ elimizi sol elimizi birazcık egzersiz yaptırtmak da aslında. Bu parçayı da en çok bu yüzden size çaldırtmak istedim. Biraz çalışmanız gerekecek. Biraz egzersiz yapmanız gerekecek. Ama sonucunda bunu çalabileceğinizi düşünüyorum. Şöyle kaçamak işler yapmayın. Yani mesela işte penalamak çok zor geldi. Az önce göstermiştik ya, sağ ile sol ile çalayım ya da tek vuruş yapayım da yani böyle işler yapmayın. Bu ne yapıyorum? Şu anda sadece pull off yapıyorum yani. Ne yaptı? Penayı %50 oranında düşürdü. Yani boşları, boş vuruşları pena yerine pull off'la veriyor. Böyle çalanlar da var. Yapmayın. Tam orijinaline çalışın. Zaten bir süre sonra başaracaksınız. Bana güvenin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benden bugünlük bu kadar. Lütfen aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve bana destek verip bazı ayrıcalıklardan da faydalanmak için katıl butonuna göz atmayı unutmayın. Hepinizi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Yeni videolarda tekrar görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.